Tecavüzcülere teslim olmayacağız! Ve mutlaka ve mutlaka barışı, özgürlüğü, kardeşliği kazanacağız.
Olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Derilmemiş daha gün yüzü görmemiş, örselenip kırılamamış o. Bir gül idin derilmemiş, daha gün yüzü görmemiş.
Tarihi bir adım atıyoruz. Hepiniz biliyorsunuz. Günlerdir saray etrafına kümelenmiş, ondan beslenen sözde basın yayın organları ve saray yalakası kimi kalemşörler mitingimizi karalamak istiyorlar. Onlar bugün bu alanda toplanan iradenin kırılmasını istediler. Ben her şeyden önce bu oyuna gelmeyip, bu oyunu bozup bu alanda toplanan tüm kardeşlerimi yürekten selamlamak istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Al bayraklarıyla sarayın karşısına dikilen devrimcilerin yanına Kemalistler, Atatürkçüler, Cumhuriyet Halk Partililer hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Diyarbakır'da, Sur'da, Cizre'de, Saray Savaşı'nda kardeşleri katledilen yiğit Türk halkı hoş geldiniz. İstanbul'un dört bir yanından devlet bayraklarını birleştirerek bu alanda toplanan Mahir Çayan'ın yoldaşları, Deniz Gezmiş'in yoldaşları, devrimciler hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Tacizcilere, tecavüzcülere direnen, özgürlüğü için ayağa kalkan kadın kardeşlerim, hoş geldiniz. Sesinin sözcüsü olmak için kuruldu. Her şeyden önce sesi kısılanların, susturulmak isteyenlerin çığlığı olmak için yola çıktık. İşçilerin, kadınların, gençlerin, Kürtlerin, Alevilerin, tüm ilericilerin ve devrimcilerin sesi olmak için yola çıktık. Ülkemiz kopkoyu bir karanlıktan geçiyor. Gerici faşist güçler tarafından ele geçirilmiş durumda ve bu karanlık sürece ancak ve ancak bu karanlık sürece ancak ve ancak emekçi halklarımızın son verebileceğini düşünüyoruz. Cumhuriyetin, Türkiye'deki tüm halkların tarihsel ilerici kazanımlarının tümüne karşı iktidar eliyle sürdürülen o yıkım politikalarının karşısında duruyoruz. Türkiye'nin yobazların, gericilerin karanlığına teslim edilmeyeceğini, laikliğin ekmek kadar, su kadar ihtiyaç olduğunu, değerli olduğunu söylüyoruz. Türkiye, tarikatların, cemaatlerin din kurallarına göre yöneteceği bir ülke olmayacak. Buna izin vermeyeceğiz diyoruz. Kardeşler, ülkenin yarısı kan gölüne çevrilmiş, Kürt halkı üzerinde baskı, terör ve şiddet devam ederken ülkenin batısında ülkenin batısında tek bir insan bile özgür olamaz, mutlu yaşayamaz diyoruz. Diyarbakır, Şırnak kan gölüne dönerken İstanbul'da, İzmir'de sessiz kalamayız diyoruz.